İyi günler, merhabalar. Ee, şimdi yine size sahilde bulduğum e, taşları göstereceğim. Gördüğünüz gibi bunlar hepsi koleksiyonerlik taşlar. Şu mesela şunun yapısını görüyorsunuz. Bu e, turuncu ve beyaz şeyden oluşan bir taş. Çok ilginç bir taş gördüğünüz gibi. Bu kırmızı jasper taşı. Bu yine kuvars. Evet, gördüğünüz gibi bu kuvars taşı. Ve bunlar da görmüş olduğunuz gibi koleksiyon yapılabilecek taşlar. Aynı şekilde bu ikisi kuvars taşları. Burada çok ilginç bir taş var. Doğa oluşumlu. Çok ilginç bir şekilde oluşmuş bir taş var. Ve bunlar da aynı şekilde taşlar. Görüyorsunuz burada kristal kuvarsı bu. Kristal kuvarsı deniyor buna. Gördüğünüz gibi burada yansıtıyor. Evet. Bu e, taşlarla ilgilenenler ve koleksiyona, koleksiyon yapanlara kargo ile göndereceğim. E, ilgilenenler e, bana telefon numarasından ulaşabilirler.